Alo?
Anne.
Fletcher? Fletcher sen misin canım?
Hayır. Hayır.
Frank. Dinle. Gel.
Yetti artık Bill.
Ne?
Hiç yanılmamışım. Los Angeles'a döndükten sonra işi bırakıyorum. Fletcher nasılsa güvendi.
Aynı kişiden yine telefon geldi.
Bana ne?
Duymadın mı Frank? Arayan aynı adam diyorum sana.
Bana ne?
Frank bu kez gerçekten korktu. Kendisini Fletcher'ın aradığını sanıyordu. İnan artık aklı başına geldi. Hadi Frank!
Boş versene Devaney! Canlarını kurtarmak için müşterilerime yalvaramam. Hazır olunca haber verirsin.
Frank!
Aramızda geçenlerin hiçbir önemi yok Frank. Bunu artık anladım. Bana inan çünkü bunun için yalvaracak değilim. Söylediğin şeyler değil. Söyleme şeklin ürkütücüydü. Frank, sana ihtiyacım var. Çok korkuyorum. Ve korkudan nefret ederim. Lütfen koru beni. Fletcher'ı koru. Ona bir şey olursa ne yaparım ben?
Yok, yapamam. Seni bu şekilde koruyamam ki. İmkansız. Bütün koşullar onun lehine.
İnan bana ne söylersen yapacağım.
<laughs> Seni buralardan bir süre uzaklaştırmalıyım.
Olabilir, bunu yaparım.
Konserlerinin tümünü iptal etmen gerekecek.
Tamam.
Ve Say gidecek. Dwayne ile Tony de tatile gidecek.
Peki. Kabul ediyorum.
Eğer bu sefer de sözüme uymazsan seni ben öldürürüm.